Selamünaleyküm arkadaşlar. on yedi Ekim Perşembe kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar e, yavruları uçurdum, içeri koydum. Hava serin Ankara'da bugün, biraz da esiyor. E, on on beş derece arası. Birden ısı düşüklüğü var. Dün ve ondan önceki gün, ondan önceki gün çok yani süper havalar vardı. Arkadaşlar bunları uçurdum. Bunların içinden aşıranlar var. Bir iki tane de şu erkeğe falan yeni kattım. Aslında her gün video yapıyorum ama videolar hep kısa kalıyor. Bir şeyler oluyor. Ee, istediğim gibi çekim yapamadığım için sizlerle paylaşamıyorum. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, Perşembe ve Pazartesi günleri kendi kuşlarımdan sahiplendirme yapıyorum. İlgilenenlere duyurulur. Bunların içinde o Arap erkek var arkadaşlar. üç dört gündür uçuyor. Ee, şu erkek e, yeni kattım. Bunu da uçurmaya başladım. O da üç dört gündür uçuyor. Şimdi belli beyaz bir erkek var. Onu uçuracağım. Ee, sonra buradaki kuşlardan uçuracağım. Onun orada eşi var. Arkadaşlar kirli takkalı, dumanlı takkalı. Şu dumanlı yavruyu uçurmuyorum. Biraz rahatsız. Çift boncuklu Arap da biraz rahatsız. Onu da uçurmuyorum. Gök dişi, dumanlı kirli dişi. Birkaç tane teke düşmüş. Beyaz çok güzel yavru. Bayağı ilerledi. Dün uçuramadım gerçi ama dün vaktim yoktu. Ee, hepsi ilerledi. Tek tek çekip paylaşacağım sizlerle. Birkaç hareketini çekerim hepsinin. Aradaki farkı zaten takip ediyorsanız bilirsiniz. Ee, güzel güzel bayağı ilerledi. Şu dumanlı kirli falan çok güzel oldu şu dişi. Bu erkek gayet güzel. Saatini falan doldurmaya başladı. Bunlar zaten yani bir hafta falan oldu uçmaya başlayalı aşağı yukarı. Bir hafta ol-, olmuştur yani. Küçük yavru çok güzel. Bayağı metrajlı ve taklalı. Evet, şimdi bir şu beli beyaz Arap'tan başlayalım. Vallahi arkadaşlar çok güzel geldi ama <laughs> telefon kapanmış. Ee, bu arkadaşlar eke başlatmıştım geçen sene. Şu hatta taşın üstündeki kirli yavru da bunun. Şu çakmaklı diyorsunuz kimileri. Bir tane Arap yavrusu var, bir tane de boz yavrusu var. Boz yavrusu Hamit'te uçuyor. Bakın oyundan sonra da açıldı. Zaten üç dört gündür uçuyor arkadaşlar. Nerede göremiyorum. Ha, bu tarafta. Hareketleri güzel. Bir metreye kadar girdi. Ee, yani oyun stili falan tam benim sevdiğim tarz bir kuş.
Bakalım tam işte yavru yumurtadan sonra ne yapacak? Önemli olan o. Biz damızlığımızı her zaman sonuna kadar deniyoruz arkadaşlar. Öyle yalan yanlış uçurup şey yapmıyoruz. Çünkü yoksa kuşçuluğumuz biter. Bu işe meraklı olan arkadaşlara da tavsiye ederiz. Yani bir işin hakkını vereceksin, benzetmeyeceksin. Harbiden yapacaksın. Ya da hiç yapmayacaksın. Şimdi millet garip olmuş arkadaşlar. Şöyle etrafı izliyorum, gözlemliyorum. Herkes bir şeyin peşinde ama hep yapmacık. Gerçekte öyle bir şey yok. Vallahi yine yakalayamadım. Ama kuş işte hamlığından dolayı yürüyemiyor. Bakın olduğu yerde dört beş takla vurdu. Yani üç dört günlük kuşa göre çok iyi arkadaşlar. Biraz daha ısınsın bakalım neler yapacak. Şu anda da on dakika olmuş. Vallahi arkadaşlar taban da vurdu. Çok güzeldi. Hareket yaptı ama <laughs> mesafesi de on metreye yakın. on metreyi doldurmaz. Tersten girdi, üzerimden geldi. Dediğim gibi ham bir kuş olduğu için çok şey beklediğimiz yok. Ama hareketleri güzel. Sesi soluğu, çırpınması. Zaten bunun oyunları yani yirmi yirmi beş metre, yedi sekiz takla. Güzel hareketleri vardı. Bu beli beyaz dişinin torunu. Orhan abiden geldi bu kuş. Ee, annesi, babası yine beli beyaz bir Arap erkekti. Beli beyaz erkek, e, beli beyaz dişinin oğluydu. Bir de silik dişi, ikisinden çıkma. İkisi de güzel oynayan kuşlar. Videolar da var. Ee, Orhan abi güle güle beslesin. Yavrular da gayet güzel. Evet, bu sefer yakaladık arkadaşlar. Bakın iki, üç, dört, evet dört takla on metreyi doldurdu. Daha yapacak arkadaşlar. Acelemiz yok. Evet, güzel geldi. Bakın. Geldiği yeri gördünüz. Aferin. Evet. on iki on üç metre gitti arkadaşlar. Uçuşlar da değişti. yirmi beş dakika oldu uçalı. Ee, güzel gezmeye başladı hafif hafif. Olacak. Evet.
Evet, bir tane daha yaptı. Ee, yirmi sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Kuşların hepsini açayım. Bir günde fazla yüklenmesin. Çünkü dediğim gibi üç dört günlük bir mazisi var. Fazla uçup kollarını ağrıtmasın. Kolla, e, bir de kuyrukları bu kuşun yaş. E, kimi yani böyle dalgalı dalgalı atmış. Çoğu eksik. Fazla kendini yıpratmasın. Tüy siklet kalktı arkadaşlar. Dumanlı kirli. Bunu burada unutmuşuz herhalde. İnşallah uçmaz. Uçsun diye açmadım. Uçtu. Arkadaşlar bu dumanlı kirli yavru. O gün gitmiş sıktayken bacaya düşmüş. Izgaracı var şurada. Arkamda restoran var. Oradan <laughs> üstü başı yağ olmuş. Sonra bir baktım bulutta uçuyor. Böyle taklayı bırakmıyor. Yani alıyor kafayı gidiyor. Bir gün çok ağır devreye girdi. Sağa sola düşmeyi öğrenmiş. Ama tam da kendini çözemedi. Bir çözse sıkıntı yapmaz. Şimdi bunu ben uçurmadım. Kendi kalktı. Kuşları açtığımda Arap uçuyor. Bakalım ne yapacak. Biraz sonra rahatlar arkadaşlar. Böyle yapıyor. Sonra kafayı kaldırmaya başlıyor. Hala bırakmadı bak. Taklayı kadrajda mı? Evet, şimdi kadrajda görüyorum. Işığın yansımasından telefon gözükmüyor arkadaşlar. Ekranı gözükmüyor. Böyle takla takla geziyor. Bayağı yükseldi. Şu anda yetmiş seksen metrede uçuyor. Uçsun bakalım. Evet, sinek siklet gitti. Yükseklerde gezdi gezdi geldi. Sana uç diyen olmadı. Kendin uçtun. Hala da bırakmadı taklayı. Bakalım inebilecek mi? Kendini kontrol edebiliyor. Çok güzel bir dişi olur bu. Dişi olduğu için benim için kıymetli. Bu sinek siklet iniyordu, geri yükseldi. Ya hala taklayı bırakmadı. Geri iniyor bakalım. <laughs> Evet, Arap bir tane daha geldi arkadaşlar. Aferin oğlum sana lan. Helal olsun. Evet, bu sefer on beş metre aşağı yukarı gitti. Sinek siklet yüksekte hala uçuyor. Dumanlı yavru alçaldı arkadaşlar. Bakın bu sefer inecek. İnecek dedik ya, öbür tarafa doğru şey yapıyor. Hadi dön. Ağacın etrafını tavaf ediyor. Bu kadar kuş var. Bunun annesi kirlilerden. Babası da göker, e, bir tarafı bir gök dişimiz vardı. Yanar dönerin kardeşi. Arap erkek. Uzun gidenlerden. Yani iki kere uzun gidenlere girmiş hali. Evet, sinek siklet indi. İnmedi, can havliyle düştü. <laughs> Arkadaşlar aynı sanayici bebelerine benziyor. Sanayici çırakları var ya. Kuyruk, paça, paçalar, kanat uçları hep yağ. Güzel uçtu indi vallahi. Çok güzel bir dişi olur. Harika bir dişi olur. Bunlardan dört tane vardı. Birini atmaca aldı. Burada, burada büyüyen yavrulardan. Gök güzel, sesli soluklu başlayan bir gök vardı, erkek yavru. Şimdi onun kardeşi var. Kirli takkalı kanat bekliyorum. O da güzel. Aynı bunun gibi takla bol. Ee, bir tane de Arap takkalı var. O çok tüyde yalnız. Ee, geç uçurdu. Uçurmayacaktım. Sonradan uçurmaya karar verdim. Kuş çok arkadaşlar. Hepsi de başlıyor. Aferin sana Arap ya. Evet. Yine böyle bir on beş metre civarında bir oyun yaptı. Yoruldu arkadaşlar. kırk kırk iki dakika, kırk üç dakika olmuş. Yani düne kadar kuştan uçuruyordum. iki gün, üç gün öyle bir e, kendisi gibi ham kuşlarla kovaladım. Yavruların arasında. yedi sekiz tane de yaptı herhalde. Güzel girdi. Çıktı. Aferin, bu sefer yirmi metrede gitti. Ha, rüzgarı kullandı. Bir metreye giriyor arkadaşlar. Giriyor. Çok güzel kıvrıldı. Aferin oğlum sana ya. İnecek. Hadi. İn, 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 in.
İnemedi arkadaşlar. Yani şu anda da kırk sekiz dakika olmuş. Evet arkadaşlar. İki tane daha yaptı bundan önce. Hamza ile telefonla konuşuyorduk. Ee, inmeye çalışıyor hayvan. Hamza'da şu iyi atan gökü var arkadaşlar. Bakın ta şuradan. Gözüküyor mu bilmiyorum da bakın şimdi kapandı. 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 Bizim kuş iniyor. İnemedi. Kapanıyor. Gömüldü bakın arkadaşlar. Nereye çekiyorum ben? Yok, döndü. Şimdi döndü. Bunu sahiplendirelim abi diyor. Evet. Bizimki iniyor arkadaşlar. Evet. Güzel de indi. Helal olsun arkadaşlar. Aşağı yukarı elli üç elli dört dakika uçtu. Ee, yani on tane civarında da yaptı. Onun üstünde yapmıştır. on bir on iki tane inme seferleriyle beraber. Kuş bu. Belli beyaz erkek. Bunun bir de silik kardeşi var. Onun da kanadı geliyor. Arkadaşlar beyaz bir on dakika uçurdum. Hemen kuşları açtım. Evet, şu takla yapan o. Dediğim gibi dün uçuramadım. Dün vaktim yoktu. Bir tane de gelmiş bizim bura türbe ya. Bir tane kanadı kuyruğu bir değişik yamuk yumuk bir kuş. Arkasından. Evet, kapandı, kapandı, kapandı. Evet, böyle iki üç takla, iki üç takla çalışıyor. Güzel hamlelik çalışıyor. Evet. Sayağını taktı çıkardı. Evet, gene kapandı. Gene kapandı. Evet, iki takla yaptı. Şimdi açılır. Yani öyle dönüp dönüp girmiyor.